Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Yine bir alışveriş videosu ile karşınızdayım. Şimdiden sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Bu hafta neler almışız Almanya'da? 5 kişilik bir aileyiz arkadaşlar. Evimde bayağı bir stoğum var. Ama bunlar eksiklerimdi. Bunları böyle aldım. Her hafta sonu gidip evimin eksiğini alıyorum. Uygun fiyatlı bulduklarım da oluyor. Onları da böyle arkadaşlar, yani üçer dörder veya kartonla alıp eve koyuyorum uygun fiyatlı gördüğüm zaman. Elimi attığım zaman iyi oluyor. Yani normal fiyatta mesela ben burada Nescafe aldım arkadaşlar. 200 gramlık bir Nescafe bu. Normal fiyatı 9.50 9.90 oluyor. Ama bu hafta Kaufland'a 5.59 mu 5.50'ye mi ne geldi? Ve yanında bardağı da vardı, tasesi. Böyle 4 tane aldım. Yani uygun fiyatlı bulduğum zaman alıyorum ve kenara koyuyorum. Benim için daha iyi, daha mantıklı geliyor. Böyle yani şimdiden Allah bereket versin. Rabbim olmayanlara da versin. Alma gücü versin inşallah. Ben de ne görüyorsanız Rabbim sizlere de bin mislisini, bin katını versin arkadaşlar. Rabbim helalinden bol kazançlar versin bizlere. Şurada da tuvalet kağıtları vesaire var. Onları oraya koydum. Şöyle çubuklu sulardan aldık. Şurada hatta çocuklar açtı. Böyle portakal suyu arkadaşlar. Şöyle bir kartonuyla aldım. 4 paket. Çünkü çocuklar evde de içiyor. İşe okula da götürüyor. İyi oluyor. Şöyle ekmekler aldık. Şöyle reçel aldım. Vişne reçeli ve orman meyvesi. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu videomda izlediğiniz bütün alışverişler reklam değildir. Kendi ücretimle aldım. Bir de dediğim gibi, ilk başta dediğim gibi uygun marketlerden, hani uygun fiyatlarını seçmeye özen gösteriyorum. Çünkü hani daha pahalı marketler de var arkadaşlar ama biz uygun fiyatlı olan marketleri tercih ediyoruz ve oradaki ürünlerden de çok memnunuz. Onu da söyleyeyim. Şöyle reçeller aldım. Şöyle süt gevreği aldık.
Bir kutu. Karışık gideceğiz. Bir de Türk bakkalı da var bunun içinde. Aldi, Kaufland, Lidl. Türk marketi de var. Şöyle iki tane pide aldık. Şöyle karışık salatalık için, salata yapmak için karışık yapraklar. Bu da roka. İki paket böyle almışım. Şöyle maydanoz aldım. Dediğim gibi Türk marketi falan hep karışık söylüyorum. Şöyle bir tane tost ekmeği aldım. Arkadaşlar kasaba da uğradım. Buzluğumda etim var ama şimdi çıkarıp eritmesi de sorun. En güzeli dedim şöyle 2 kilo sadece baget. Kenarları falan yok. Sadece baget aldım. Şöyle yarım kilo da tavuk göğsü aldım. Artık yarım kilo geldi sanırsam. Bir parça ver dedim tavuk göğsünü. Ama hemen hemen yarım kilo. Bunlardan yemek yapacağım. Şöyle her zaman aldığım Efe Paşa sucuğu. Şu peyniri açtım. Kahvaltı yaptık. Beyaz peynir. Bunu sizler önerdiniz arkadaşlar. Lidl'in beyaz peyniri. Bunu Lidl'den aldım. 5,50 mi öyle bir şey olması lazım. %55'lik bir yağ oranı var. Arkadaşlar 1 kilo sanırsam kutusu. Büyük ama 1 kilo, evet şurada yazıyor. Su ağırlığına 1,5 ama kuru ağırlığı 1 kilo. Bir tane böyle beyaz peynir aldım. Bir tane Türk marketinden aldım böyle 2,99'a. Şöyle böreklere, poğaçalara kullanmak için böreklik peynir. Esasında bu da güzel arkadaşlar. Kahvaltılarda bu da güzel, yumuşak krem peynir gibi. Bir tane şöyle mayonez almışız. Bunları İbo alıyor. Şöyle yer açayım. Şöyle makarna aldım. Ankara makarnası. Nuh'un Ankara makarnası. 4 adet. Bir tane de çubuk almıştım ama torbalardan çıkmadı sanırsam. Şimdi şöyle gideyim. Hiç şaşırmayayım. Şöyle bir tane magnezyum aldım. Bunu İbo kullanıyor. Ara sıra ben de içiyorum. Cidden çok iyi geliyor. Başım falan ağrıyorsa hemen içiyorum arkadaşlar. Veya kemik ağrım olduğu zaman cidden etki ediyor. Özellikle de Aldi'den alıyoruz ve çok memnun. Şöyle knäckebrot yani kuru ekmek aldık. Üzerine peynir bir şeyler koyup çocuklar tüketiyor. Arkadaşlar. Bundan ben iki tane almıştım. Knäckebrot da iki tane diye neyse çıkar bir yerlerden. Bir tane şöyle marul aldım.
Şöyle süzme yoğurt gibi bir şey. Magerquark. 2 tane aldım. Şöyle eldiven ama arkadaşlar şöyle kaydırmazlıkları var. 1 euroya düşmüş. Şöyle 4 adet. 2 kişilik yani öyle söyleyeyim. 1 euroya bence çok uygun. Gördüm aldım. Benim çocuklarım hem araba tamircisi hem de arabaların tekerlerini kendileri değiştiriyorlar arkadaşlar. Bu eldivenleri takıyorlar. Evde var ama 1 euroya alayım dedim. Bir tane şöyle gofret aldım. Çikolatalı. Aldi'den aldım bulaşık sabunu. Geçenlerde Fairy almıştım. 4-5 tane aldım arkadaşlar. Eski Fairy sıvı bulaşık sabunları artık eski kalitesinde değil. Hiç hoşuma gitmiyor. Hem çok sıvı oldu hem de hiç köpürmüyor. Şöyle Aldi'den bunu aldım. İnşallah bu güzel ama bakın bayağı bir koyu. Bunlar yarım kilo oluyor. 99 centti sanırsam. İki tane aldım. Şöyle iki tane peynir aldım. Kaşar peyniri dilimlenmiş. Ekmek aralarında güzel oluyor. Okula işe giderken yanlarına koyuyorum. Evet, şöyle bir de çöp torbası. Bu da 1 euroya düşmüş. Bunu İbo aldı. Büyük dedi. Emine alalım evde kalsın. 35 litrelik 30 tane varmış içinde. 50 çarpı 77. Yani büyük herhalde sanırsam arkadaşlar. Her neyse çöp torbasının her zaman gideri vardır. 1 euroya onu aldık. Geçen gün bir hamur leğeninde hamur yoğurmuştum sizinle beraber. Büyük demiştim. O hamur leğenini arkadaşlar Aldi'den almıştı İbo. Şöyle yeni geldi bunlar. Bunun aynısı. Kaç litre yazıyor mu? Litresi yazmıyor ama büyüklüğü falan yazıyor. Her neyse ama arkadaşlar bayağı bir büyük. 5-6 litrelik var. Hem de geniş. İbo 2,49'a almıştı. Bugün gittiğimde 1,50'ye indirmişler fiyatını ve cidden çok güzel. Hamuru falan çok rahat yoğruluyor. Şöyle iki tane aldım. Ben de 3 tane oldu şimdi. Üçü de aynı renk. Yapacak bir şey yok. Şimdilik bunları hani kilerime koyacağım. Eğer ki lazım olursa zaten birini kullanıyorum hamur leğenim. Lazım olursa birini banyoya koyarım arkadaşlar.
Yani değerlendiririm. Olmazsa hepsi mutfağa kalacak. Bir işaret yapıp ben onları bilirim. Hani neyi nerede kullanacağımı bilirim. Karışmaz yani. Sorun değil. Şöyle biber aldım. Kırmızı biberlerden. Şöyle çekirdek almışım. Kerem'in bir yere tuzlu ve tuzsuz aldım. Şu da şu tuzsuz, diğeri tuzlu. Ben tuzlu çekirdek yiyemiyorum, sevmiyorum. Çekirdeğin tadını alamıyorum. Şöyle 4 tane daha demin gösterdim. Nescafe aldım. Bunlar Kaufland'daydı arkadaşlar. İndirimdeydi. Yanında dediğim gibi bardağı da var. Bardaklarını makineye koydum, yıkanacak. Bunlar kutular da hani paketli haldeydi. Ben paketlerini söktüm. Torbada çok yer, poşette yer kaplıyordu. 5.50 olması lazım. Gerekiyor. 5.50 idi ama. 4 tane ondan aldık. Evet, makarnanın biri burada. Dedim ya bir makarna vardı. Yine Türk marketinden Halley. Bunlar her zaman 1.99 oluyor ama 1.50'ye düşmüş. Bunlar güzel oluyor. Çocuklar yiyor. Bunu da arkadaşlar her zaman ben Aldi'den alıyordum. Ama Lidl'de de varmış. Lidl'den aldım. Bu da çok güzel. Kahvelerin yanına çok güzel oluyor. Onu aldım. Bir tane şöyle Türk marketinden biber aldım. Acaba bunların gramajları da düştü mü? 400'müş. Arkadaşlar bu fiyatlar yükseldiğinden belli. Şu ürünlerin gramajlarıyla çok oynadılar. Hepsini 100'er 200'er gram hep aşağı, yani paketleri küçülttüler. Ama hani biberde de öyle mi dedim. Biber 99 centti ama 400 gram. Yani biberin fiyatı aynı. Bir tane karnabahar aldım. Onu Aldi'den aldım. Diğer marketlere baktım, küçücük. Minnacıktı. Aldi'den aldığımda fazla büyük değil ama yine de alayım dedim. Sarımsaklı yoğurtlu yapıp kızartacağım onu soslu. Şöyle marul bir tane daha çıktı demiştim. 2 tane aldım. Şöyle labne aldım. Bunlar Lidl'in. Lidl'in labnesini bizim evde çok beğeniyorlar. Severek yiyorlar. Şöyle bir tane, iki tane hatta lazanya aldım arkadaşlar. Yakında lazanya yapacağım ama iki tane niye aldım ben unuttum. Bayağı bir zaman oluyor lazanya yapmadım. Unuttuğum tarafta ne?
Lazanyayı ben bir paketten mi yapıyordum? İki paketten mi onu hatırlayamadım. O yüzden iki paket aldım Lidl'den. Böyle kalsın dedim. Hani kuru makarna zaten içi. Yine değerlendirim yaparım diye her şeye rağmen iki tane alayım dedim. Evde kalsın. Şurada maske almışız. Yine evde maskelerimiz kalmadı biliyorsunuz burada. Her yerde daha doğrusu maske zorunlu, aşı sorumluluğu var. Zorunlu. Her eve lazım. Şöyle yine proteinler, ekmekler almışım. Biz kahvaltımızı yaptık. Bunlar da fazladan. Şöyle mum aldım arkadaşlar. Bunlar güzel kokuyor. Bu vanilyeli. Bunu da Lidl'den aldım. İlknur böyle mumları çok seviyor. Böyle alayım dedim. Biri de vişneli. Vişne mi bu ya? Yok vişne değil. Vişne diye aldım ama. Ay yazmıyor ne oldu ama vişneye benziyor. Bilemedim. Belki de vişnedir ama güzel kokuyor. Her neyse. 2 bardak da mum aldım. Şöyle mantar aldım. Mantarlar Aldi'de uygundu. Bakın arkadaşlar bunlar 500 gramdı. 400 gram yapmışlar bunları mesela. Daha demin dediğim gibi. Halleyler de mi? Yok, halleyler 10 taneydi içinde. Evet, halleyler normal. Şöyle iki kutu yumurta aldık. Her kutuda 10'ar tane var. Şöyle. Ay hepsini kırdıydım. Her neyse yer açacağım diye. Evet, kuru ekmek demiştim ya. Knäckebrot bir paket buradan çıktı. Şöyle koyun, bir paket de böyle aldım. Bu da kuru ekmek ama başka türlü, başka çeşidinden. Şöyle iki tane sirke aldım. Ben her zaman Aldi'den alırdım ama bu Lidl'in sirkesi bence iyidir. Lavabolara falan da döküyorum arkadaşlar. İyi oluyor. Bir de şöyle yağ oranı yüksek olan 3.5 yağlı süt aldım. Bizim çocuklar böyle yağlı süt içmiyor. Onlara 1.5 alıyorum ama bunları özellikle yoğurt mayalamak için alıyorum. Bunlardan yoğurt mayalayacağım. 6 tane aldım. 2 de evde var. Onları da ekleyeceğim. Hepsini yoğurt yapacağım. Bu haftaki alışverişim böyleydi arkadaşlar. Dediğim gibi Rabbim olmayanları da versin. Alma gücü versin inşallah Rabbim. Hepimize helalinden bol kazançlar inşallah. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir başka videomda, alışveriş videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.